Masterchef, Masterchef, Masterchef.
Oba! Haydi bakalım, oturmaya mı geldik?
Arkadaşlarını özleyen bir ekip mi var burada?
Var!
Bekom aslanım, biz burada çok iyiyiz. Sürekli seni izliyor ve destekliyoruz. Sen de emin ol, çok iyi görünüyorsun. İnançlı, kendinden emin. Çocuklar bahçelerinde parkur kurup Berkan kazandı diye bağırıyorlar. Zaten çok iyi gidiyorsun. Bireysel olarak göstereceğin her performans seni finale bir adım daha yaklaştıracak. Hepimize ilham kaynağısın. Bir de oğlum Boşnakça şarkı söyle Mike'in Kuş. Biz de böyle hani Mike'i falan hep birbirimize deriz.
Öğret bize.
Hı. Seni çok seviyoruz. Herkes çok selam söylüyor. Bir oyunda kuzenlerin için almanı bekliyoruz. Isırmaya devam.
Ya! <laughs> Çok mutluyum.
Evrim hiç belli olmuyor çok mutlu olduğun.
Şarkının sözlerini ekstra sevdiniz böyle hani.
Ya inanamıyorum Didem.
Güzel bir yerden geliyor şarkı size.
<laughs>
Çünkü ben böyle ağzımdan çok güzel söylüyorum.
Durun ya, yok.
Sevdiğin söylediğin şarkılarda hep bir şeyler
Hepinizi seviyorum. Dediklerinizi anladım.
Alican, Guzide, Mustafa, Rıfat, Suna, selam Guzide.
I was so high I did not recognize the fire burning in her eyes.
Aha Rıfat bak, Rıfat bir şey söylerse doğru söyler. Senin tertemiz bir kalbin var, kafası başka şeylere çalışanların senin üstünden mağduriyet kurmasına müsaade etme lütfen. Rıfat'a bak.
Whispered goodbye, she got on a plane, never to return.
Biliyoruz açken çok gergin biri oluyorsun ama ne olur biraz daha sakin kal. Sakinlik oldukça senin yüreğini ve azmini daha çok görecek insanlar. Seni çok sevdiğimizi unutma. Açken sen Suna'ya bak. <laughs> Oğlum MasterChef çok iyiymiş, kıymetini bilin. Orman çocuğu Mowgli. Evet Suna, orman çocuğu Mowgli benim. Ve aynı zamanda neydim? Amazon orman çocuğu ve Aquaman. Ve Balbazar oldum.
Sana. Evrim.
Valla.
Dedi Kuzi, Evrim'i üzme dedi. O bizim kızımız dedi.
Ne, nasıl giriş yapayım? Miyavlayayım.
Selam kuzular. M yaz.
Aslı ve Ece televizyona çıkacakları için makyaj falan <laughs> yaptılar yazık. Ay süper.
Ne?
Abla diyor ki Aslı ve Ece televizyona çıkacakları için makyaj falan yaptılar yazık diyor. Evet, görüntülü değilmiş o kızım. Ben tek başına o kadar iyisin ki. Yanındakiler yüzünden performansın düşüyor, bu cümlemi de yatağının yanına yaz.
Bir daha buraya. Enerji yavaş yavaş oldu. Yavaş yavaş.
Tek başına Survivor olacaksın.
Aleykümselam.
E niye tek başıma oluyor?
Çok renkli karakterler ha.
Tek başıma olduğu zaman mı geçer salak?
Valla.
Aynen.
Bundan sonra daha çok taşın altına elimi sokacağımı söyleyebilirim. Çünkü bugünkü yazışmalardan da onları çıkarttım. Hani daha çok öne atılmam gerektiğini, daha çok öne atıldığımda takıma artı olarak bunu kazandırdım gerektiğini anladım yazışmalardan. Tam olarak kafamda o yazışmaları oturtamadım. Çünkü Aslı ile Damla bir anda kavga etmeye başladı. <laughs> Kurban olurum. Hepsi her şeyi izliyor bunlar ya. Özüm Oyat. Bu konuşmayı izlediğinde okursun. Özüm oy atar mı? Ne yapar? Karşı tarafı oy atar artık. Şimdi Yasin'e tekme at, Damla ikinci. <laughs> Damla diyor ki sana sinir olmuş. Onu şey yapmışsın, bir şeyler yazmışsın Instagram'dan. Baktım diyor.
Beben mi ona bir şey söylemişim?
Karışma her şeye.
Gerçi ben herkese bir şey söylüyorum.
Öpüyorum. Demişsin, kavga etmişsin. Bunu konuşacağız, dur.
Ne zaman?
Arada kaç. Şişko yazmış bana diyor.
He doğru söylüyor, şişkoydu. Daima zayıfladı şimdi.
Şimdi zayıf ama.
Tamam işte bir şey demedim.
Kafana vur. Kafasına vur bir tane diyor. <laughs> Vuruyorum zaten. Telefonu Yasin'e ver diyor.
Bir dakika. Ver bir dakika.
Hayır hayır hayır. Hayır bitti da.
Telefonu yazsın Danla mı diyor?
Hadi. Ha, o kavga eder çünkü.
He yazsaydın bana diye. Beni bu suçsuz yere engelledi. Ben sesimi çıkarmıyorum da.
Şişko demişsin kıza.
Ama o da bana engel attı.
Ha?
O ilk başta o bana engel attı.
Ne bileyim de boş ver.
Sen bana şişko muydun?
Yani kilolu, çok eskiden kiloluydu.
Ne zaman şişko demişim?
O bakmış geçmiş mesajlarına, her şeye bakar o.
Aa.
Tabii yazdı bir ton.
Aa.
Tabii.
Neymiş efendim? Cemal'in arkadaşı Danla'ya şişko demişim önceki yazışmalarda. Beni engellersen ben de yani geçmişte sana şişko demiş olabilirim. Kusura bakma, özür dilerim. Ben gayet kibar bir erkeğim. Sen de beni boş yere engelledin Danla Bilic. O yüzden dolayı yani aramızdaki bu iletişimsizlikten kaynaklanan durumu gelince çözeceğiz. Boom.
Where did the time go? How did we get here? When did it get so hard? We can make it better, let's take to the wind. We'll ride it to the next part. Here is a house that was built with a purpose, windows that reflect the light. I wanna open up all the doors and see what's on the outside. We are an envelope with a letter written from another time. I wanna hold it up to the sun and see what's on the inside.
Arda neler diyorlar? Konuşuyor musun?
İşte şey yani özlediklerini her gün işte seni izliyoruz, gururlanıyoruz.
Single book of matches gonna burn or stand in the way.
Oo, bir dakika dur.
Hepsi çay ben kahve.
Aa,
Ben de lan ben ne yapıyorum?
salçalı salçalı kokonat tarifini tescil etmişler ve şube açacaklarmış.
Heh.
Telif hakkını almışlar.
Yok artık.
Salçalı
Yok artık.
Aynen.
Hala yiyemedim.
Daha değişik.
Yemedik ki.
Kampa gidip hemen denemek istiyorum.
Bu akşam yeriz isterseniz.
Evet. Çok merak ettim.
Kaan gibi
Evrim şey yazmış.
Heh.
Adaşınla dostluğun güzel.
Aa, selam söyle Evrim'e.
Hmm.
Evrim erkek değil mi o?
Aynen. Evrim boşta aslında, tanıştırayım seni.
Ay, Kemal yapma gözünü seveyim.
Şimdi böyle diyorsun.
İki yakın arkadaşın ne olacak abi, tanışın bir çay için.
Ay.
Sen konuşursun kampta, istemem yan cebime koy yapmış şu an.
Evrim nasıl tatlı?
Durumu nasıl?
Kız hazır buradayken git WhatsApp profil fotoğrafına bak, akıl et biraz bir şey.
Apartman, evler mevler var mı?
Şey diyorlar. Annen eve kocaman bir buzdolabı aldı. İçi dondurma dolu. Şampiyonlar ağlamaz. Niye? Ben nerede aldım lan? Senin aileni.
Şampiyon kelimesini okuduktan sonra vazgeçmiş.
Yok yok yok. Şey şampiyonlar ağlamaz. Senin ailenin kendinin yarım kalan hedeflerinizi tamamlıyorsun.
Bende hiçbir şey kaçmaz.
Güçlü ol. Şeyi ağlama şeyini şey yapamadım da.
Ben hatırlatırım sana.